La la la. Sabah oldu. Acaba çocuklar nerede? Ben önce odama gidip laptopuma bakayım. Sabahın 8'inde kalkıp sabahın 7'sinde hastaneye gidilir mi? Acaba randevu kalmış mı? Randevu alardım. Randevuya bakayım bakalım. Randevular kaldı mı? Acaba bitti mi? Ne bitmesi? Bitmez randevu, randevu, randevu. 3 saat sonra Barbie'yi bulur. Ay. Evet, çocukları uyandırayım. Çocuklar, Chelsea uyandın mı tatlım? Uyandım tabii ki tatlıcığım. Neden uyanmayayım ki? Stacy, ay ay uyandım ya. Elinizi yüzünüzü yıkayın, çantanızı alın. Abla kabus görüyorum ben. Kaç gündür kabus görüyorsun? Seni bir doktora götürmek lazım, psikoloğa. Ne? Çantanı mantanı toparla. Tabletini de al. Çantana koyarsın. Orada sıkıldım demeyin. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben üstümü giydim. Geceliğimi çıkarmıştım zaten. Doktora gideceğiz o yüzden. Hadi. Hazırsınız siz de. Alın bakalım. Ben çantamı hazırlayayım çocuklar. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme. Korkmuyorum. Yalnızım, yollarım az. Telefonum çalıyor. Demem ki beklerim. Gelin üstüme. Alo. Randevu var mı? Tamam. Alabiliriz. Teşekkür ederiz. Evet.
Böyle birisi olmalı hayatında.
Cüç cüç cüç. Evet. Ben üstümü giymiştim zaten. Çantamı hazırlayacağım.
Saygılı, ağzından bugüne kadar tek bir hakaret görmedim ve çok kızdırdığım zamanlar da oldu. Bilmiyorum.
Ben şunu hatırladım şimdi. Bir ara Sevgi, sen burada yoktun sanırım. Bana mesaj atıyor falan demiştin Kerem, değil mi? Mevzusu olmuştu burada.
Evet.
Ben de okula giderim belki oradan erken çıkarsak. O yüzden kitaplarımı da alayım.
Eskiden de hoşlanıyor muydun aslında?
Üstümü de giymiştim.
Şöyle bir şey var. Onun buraya gelmesine de ben sebep oldum.
Yani şöyle,
Evet.
programa gelip gelmeme konusunda tereddütleri vardı. Konuşmuştuk o zaman. Ben gel demiştim. O da güvendi geldi bana sağ olsun.
Heh, tamam.
Evet, bazen
Çocuklar, çocuklar, hazır mısınız?
bir seyircinin de rahatsızlık yakalamışlarsa neden aşk dolu gözlerle bakıyorsunuz diye yorum yapmış.
Bir saniye sonra Barbie hastanenin önündedir. Ay of of, yerlerde of, belim kırılmış. Hanımefendi yerde durmazsanız seviniriz. Yerleri temizliyorsunuz. Temizliyorsunuz.
Yemek?
Evet. Anne sus ya. Bırakalım. Heh, biz girelim çocuklar. Buradan sıra aldınız mı? Biz 41. sıradayız. Nasıl? Biz önemli bir şey aldık. Bir randevu aldık. 41. sıradayız. Hadi bakalım çocuklar geçin. 40. sıra. Ha, 41. sıra. Hepiniz girin içeri. Bizim kızlardan. Hı. Hı. Merhaba hocam. Merhaba doktorum. Merhaba.
Neden? Hatta siz dediniz ya, gülümsedim evet diyeceksin falan.
Size bir şey diyeceğim. Benim kardeşlerimden biri hep kabus görüyor.
Gözleri falan o kadar belli Sonra bir gülümseme geldi, baktım yok o değil.
Yani bizim çocuğun yani gözleri yani hep şey görüyor. Kabus görüyor. Nasıl görüyor acaba? Bana anlatır mısınız? Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Her gece uyandım. Abla kabus gördüm. Abla kabus gördüm. Hangisi? Ha, şu büyük olan Stacy adı. Barbie herhalde sizin adınız. Merhaba anahtarını alan. Evet. Bana vermediler. Bana vereceklerdi ama. Dışarıdaki benim kim arıyorsa sorabilirdiniz. Ben her gün varım. Evet. Bu çocuğun hastalığını biliyoruz. Kabus korkma nedeni. O öyle sanıyor ama korktuğundan kabus sanıyor. Gerçekten mi hocam? Biz hiç öyle bir hastalığı bilmiyoruz. Siz bilmedikçe dolu hastalık çıktı. Ama ilacı var mı? Reçeteyi benim sekreterim öndeki sekreterden alacaksınız. Hı. Tamam. Bundan ilacımı alacağım. Evet. Eve gidelim hadi. İlacını da alırız. İlacını alırken ay çok ne yapıyorsunuz? Eve yürü. Eve. Beş.